Debreli Hasan dramada yetişmiş, Debreli namıyla mübadele öncesi dönemde Drama, Serez, Sarışaban bölgelerinde faaliyet göstermiş bir halk kahramanı eşkıyadır. Drama Köprüsü'nü o devrin haksız para kazanan, halkı ezen zenginlerinden aldığı haraçla yaptırmıştır. Debreli Hasan'ın yaşadığı dönem kesinlikle bilinmemekle beraber Çakırcalı Efe ile çağdaş olduğu görüşleri, hatta atıştıklarına dair hikayeler onun bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz yirmi yılları arasında Makedonya dağlarında egemen olduğunu göstermektedir. Bu konuda halk arasında söylenen menkıbeye göre Selanikli Yahudi bir tüccar ticaret için İzmir'e gidecektir. Kendisine eğer bu civar dağlarda hükümran olan Debreli'den geçsen Ege dağlarında Çakırcalı'dan geçemezsin denir ve nitekim de öyle olur. Debreli'nin çetesinde pek çok kişi yoktur. Bilinen Kara Kedi namıyla bir tek kızanı olduğudur. Halka onu sevdiren eşkıya kişiliğinin en üst tarafıysa fakirlere yardım etmesi, bilhassa birbirini seven yoksul gençleri evlendirmesidir. Bu konuda şöyle bir menkıbe de vardır. Evlenmek niyetinde olan dağlı bir genç tek danasını almış, İskeçe pazarına inmektedir. Debreli Hasan yolunu keser. Delikanlının parasının olmadığını anlayan Debreli, düğün için yetecek kadar para verir. Daha sonra da danasını satmamasını salık verip delikanlıyı uğurlar. Makedon dağlarının Debreli Hasan'ı sonunda padişah affına uğrar veya söylentiye göre mübadelede güvenlik güçlerinin elinden kaçmayı başarır ve Türkiye'ye göç eder. Kısacası Debreli Hasan efsaneleriyle Rumeli türkülerinin gönlüne yerleşmiştir.